Merhaba arkadaşlar, bugün 1v1 serisinin 5. bölümüyle beraberiz arkadaşlar. Karşıdaki biraz keke benziyor. Hemen geliyor. Isınmada fark ettim bunu da. Ben böyle alacağımı düşünüyorum. Şurada gördüm. Oha. Lan ısınmada kötüydü, şimdi iyi oldu lan. Neyse bu maç bizde, kesin bizde ya. Alırız. Oha. Adamda bir şeyler var yani. Bu kadar hızlı taranması kolay değil yani. Evet, ilk elimizi aldık, açılmaya başlıyoruz. Ben bu arada konuşurken hep mikrofona basıyorum. 2'yi de aldık. Duvardan atmışız bu arada. Abi kafama atıyor ya, kafadan sekiyor ya yukarı, ondan vuramıyorum adamı. Spray best pro. I am pro spray. Evet, beraberliği yakaladık. Umarım iyi bir video olur. Buradan nereden geliyor? Şurada. Oha. Güzel vurdu, beğendim. Neyse. Şöyle zıplayalım. Şurada yok. Nerede? Evet, son anda vurdum lan. Bu arada şunu seviyorum. Şuradan şuraya atlamayı. Şuradan. Abi kaç vurdum? 48, 52 vurmuşum. Nerede? Şurada. Şuradan şuraya geçti büyük ihtimalle. Abi bu adam beni yenmesin ya. Alırız inşallah. Evet, 7-6 beyler. Onun 3, benim 4 kazanma şansım var elim. Şurada sanki bir şey düştü ama. Oha! Çok iyi be. Harbiden çok iyi vurduk. Valak derse. Evet beyler, çevirme. Çevirdik şu an. Ama yenmemiz mümkün olmayabilir.
Evet, bir elim kaldı beyler. Hadi bu maç bizde. Vallahi kaçıyor bak. Şerefsizlik yapacak. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu arada bakın dondu şu an. Geldi. Tekrar çıkışımızı yapalım. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı unutmayın. Eğer video hoşunuza gittiyse beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Bir yanlış yaptıysam da yorumda belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.